Günaydın, İnfo Yatırım Günlük Bülteni'yle karşınızdayız. Bugün 7 Şubat Salı. Haftanın ilk gününde acı haberlerle uyandık. Kahramanmaraş merkezli 7,7 büyüklüğünde depremin meydana gelmesi ve depremin yaklaşık 10 şehre sirayet etmesi yüreğimizi dağladı. Artçı sarsıntılar devam ederken Gaziantep'te 6'nın üstüne meydana gelen iki deprem ve Kahramanmaraş'ta 7,5 büyüklüğünde meydana gelen ikinci bir deprem sonrasında can kayıpları arttı. Vefat edenlere Allah'tan rahmet, yakınlarına sabır, yaralılara acil şifalar diliyoruz. BIST endeksi haftanın ilk işlem gününü satıcılı tamamladı. Endeks 4748 ve 4991 seviyeleri aralığında hareket etti. Piyasada geçtiğimiz gün hacim ve kademeler fazlasıyla düşüktü. Bugün de yüksek hacim beklemiyoruz. Merkez üssü Kahramanmaraş olan deprem etkileri fiziki olarak 10 ile sirayet etse de acısını tüm Türkiye olarak yaşamaya devam ediyoruz. Deprem bölgelerinden gelecek haberleri yakından takip edeceğiz. BIST endeksinde 5030, 5130 ve 5275 seviyeleri direnç, 4780, 4646 ve 4545 seviyeleri destek olarak izlenecek. Borsa İstanbul'un güne satıcılı başlamasını bekliyoruz.